Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Günün ikinci videosu bu simülatörle karşınızdayım arkadaşlar. Söz verdiğim gibi arkadaşlar bugün iki video gireceğiz demiştik. Brawl Stars saat on ikide girdik arkadaşlar. Şimdi de bu simülatör zamanı. Arkadaşlar e, bu video güncelleme hakkında olacak. Bunun hakkında bilgi vereceğim. Yorumlara çok fazla soran arkadaşlar var. Abi güncelleme güncelleme güncelleme. Bunun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki güncelleme hakkında bir bilgi şu anlık yok. Zaten bunun hakkında da birazdan bir sefere çıkacağız arkadaşlar. O şekilde söylemiş olurum. Bugün arkadaşlar Brezilya'da farklı şehre gideceğiz. Bir arkadaş da yazmıştı abi farklı şehirlere git, farklı yollar görelim diye. Arkadaşlar bakın bu oyunda farklı bir yol yok. Şöyle farklı bir yol yok. Mesela evleri falan ona göre yapıyorlar. Evet, zaten biz bunun videosunu çekmiştik. Amerika'ya gitmiştik, Brezilya'ya gitmiştik, Dominik Cumhuriyeti'ne gitmiştik, Azerbaycan'a gitmiştik. Farklı farklı şehirlere zaten biz gitmiştik. Bunların videosu kanallarda duruyor. Zaten bakarsanız siz de görürsünüz. Farklı yollar kesinlikle yok. Yollar hepsi aynı. Sadece yandaki işte kaktüstür. Mesela Amerika'da kaktüs çok fazla vardı. Brezilya'da farklı farklı şeyler vardı. Hani yol kenarlarında farklı bir şeyler var ama yolların hepsi aynı. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Güncelleme hakkında arkadaşlar video içinde konuşacağız. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Siz güzelce beğenilerinizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Arkadaşlar burada Brezilya zaten biliyorsunuz. Biz açmıştık Brezilya'yı. Hemen seçeceğim. Ee, bir bakalım neresi varmış. Böyle ünlü bir şehir var mı? Oraya gideceğim çünkü. yetmiş iki altınımız var bu arada. Ona göre bir şey alırız. Bir şehir alırız. Salvador ne kadar? El Salvador. seksen altın. Hmm. Santos ne kadar? yüz altın. Uçuş. Valla şehirler arasındaki mesafeyi de bilmediğim için arkadaşlar bir tanesini seçeceğiz artık. Ne kadar mesafesi varsa o kadar gideceğiz. Sıkıntı yok onda ama böyle bir tane hızlıca seçmek istiyorum. Nerede oğlum? Düzgün bir şehir yok mu ya? Bakayım. Hatta şöyle açmadan önce arkadaşlar bir saniye. Şöyle bakalım. Fazla da uzun tutmak istemiyorum çünkü. Cuiabá. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Baktım bu arada e, fazla kilometreli yol olmasın demiştim. O yüzden bir bakayım dedim neresi var yakın diye. Arkadaşlar Campinas alacağım. Çünkü Rio'ya yakın bir şehir. E, burayı da görmüş oluruz. Rio das Ostras'tan Campinas'a gideceğiz. Neresi hiçbir fikrim yok. Sadece haritadan baktım ve gidiyoruz yani. Ama Sao Paulo'da da bir şehir. İkisi de Sao Paulo'da olan şehirler. Bilginiz olsun, Sao Paulo'nun bir yerleri. Garajımızda bir tane aracımız vardı arkadaşlar. Onu satıp satılmamış mı ona da bakalım hemen hızlıca. Gelmiş mi bu? Satılmadı ya, bu satılmıyor. Garaja gönder. Kalsın şimdilik. Bunu sonra satışa çıkartırız arkadaşlar. Şimdi şu skinleri bir çıkartalım. İlk önce şu garaja gel. Biz kendi aracımızı bir oluşturalım arkadaşlar. Tekrardan bizim aracı biliyorsunuz zaten. Dur, skinleri çıkart desek. Skinleri çıkart yok muydu oğlum? Skinleri çıkart vardı sanki. Skinleri çıkart yokmuş arkadaşlar. Şuradan hemen biz kendi aracımızı boyamızı gelelim. Bizim maviydi zaten aracımız. Bizim mavi rengimiz nerede? Mavi. Uygula babacığım. Aa tamam, Doğuş Turizm diye zaten uyguladığında oluyormuş lan. Boşu boşuna ben skinleri sildim bu arada. Neyse, skinlere çok da ihtiyacımız yok zaten. Kalmadı daha doğrusu. Zaten eklediğimiz zaman tekrardan ekleriz. Bir iki tane sadece şey vardı kaldı bu arada arkadaşlar. Tüm skinleri deniyoruz serisinde bir iki tane aracımız kaldı. Onları da yavaş yavaş yaparız Türkiye'ye geçtiğimiz zaman. Bugün Brezilya yolcusu kalmasın abi. Bugün Brezilya'ya gidiyoruz. Seferler diyelim. Şuradan hemen Brezilya'ya geçelim. Kapat burayı abicim. Campinas, burası da Rio das bilmem ne. altı yüz seksen dokuz kilometre. Yani haritada da beş yüz seksen küsür gösteriyordu. Burada altı yüz seksen dokuz yapmışlar. Sıkıntı yok. Halledici yük. Halledici yük. Halledici yük. Şöyle fiyatları yükselt. Tek sefer zaten. Yiyecek al bunlara. Size dondurma alayım. Siz dondurma seversiniz babacım. Al baba. Al baba. Saati de zaten açık hava olsun. Saat on üç olsun. Sıkıntı yok diyelim. Hatta Campinas sonra mı atalım? Dur. Biz gideceğiz kardeşim. Şirket sahibi olarak biz gideceğiz. Biraz Brezilya'yı görelim. Ama dediğim gibi arkadaşlar yollarda hiçbir farklılık yok. Bu arada Truck Simulator'la ilgili, e, güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben Truck Simulator'a giremedim. O yüzden bunun videosunu çekemedim. E, şu an bir sıkıntı var. Maille alakalı bir sıkıntı çıkartıyor. Onu tekrardan silip yüklemem lazım benim. İnşallah kendi hesabıma girebilirim. Kendi hesabıma giremesem de arkadaşlar güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Scania bir araç gelmiş diye biliyorum. Sadece güncellemede o gelmiş. dört yüz altmış G diye bir ara-, araç var. O gelmiş. Otobüs simülatörle ilgili de şimdi şu insanları bir alalım arkadaşlar. Ondan sonra güncelleme hakkında bir konuşalım. Ops, geri gel. Ve geri gel. Evet. Tamam. Şöyle çık babacığım. Okey. Dur biz hatta şöyle dur. Radyoyu açma, dur bir saniye. Kapat abi. Bir yolcuları alalım. Ondan sonra radyo açacağım bu arada. Şöyle girelim hızlıca. Gelin babacığım gelin.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati geldi.
Gel gel gel. Önemli rica Onur abi, atla. Geçen sefer hatırlıyorsunuz mavi baga girmişti anasını satayım. Allah'ın belası. Bizim başımızı ağrıtmıştı. Tamam. otuz altı tane yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Onayladık baba. Şöyle hemen Zux Games'i açalım abi. Tamam dur. Şunları açalım. Tamam. Bir de şöyle ön tarafa geçelim abi. Tamam. Şöyle bir şuradan çıkalım arkadaşlar. Dediğim gibi bakın tekrardan göstereyim size. Ee, bakın farklı bir şey yok. Yani ben bildiğim için zaten bu arkadaşa da yazdım aslında. Yorumuna cevap verdim ama e, arkadaş inatla dedi ki abi farklı şeyler var. Şöyle farklı şeyler var. Mesela şurası farklı. Ama burası farklı olsun bir zahmet arkadaşlar yani. Ya baksanıza ya, bir Türkiye gibi şehirlerle bile farklı. Amerika'da tek fark, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Amerika'daki fark şuydu. Evler onlara göre yapılmıştı. Yani böyle nasıl diyeyim, eski filmlerde mesela gördünüz ya, böyle küçük harabe gibi evler falan filan. O tarz yapılmıştı. Ama farklı yerler yok. Farklı yollar yok. Fa- o yolların hepsi aynı.
Yani bunu e, bu simülatöre seksen defa yazsak da bu değişmeyeceğini sanmıyorum. Çünkü oyuna komple bir güncelleme getirmeleri gerekiyor. Büyük bir güncelleme var evet, ama tarihi net değil arkadaşlar. Zuuks Games bunun hakkında bir e, açıklama yaptı. Güncelleme gelecek diye bir açıklama yaptı ama tarihini belirtmedi. O yüzden biz de şu an tarihini bekliyoruz. Ama herhangi bir farklılık yok. Dediğim gibi öyle çok büyük bir güncelleme, çok fazla bir şey yok. Bunun bilgisini vereyim. Ondan sonra abi niye güncelleme videosu çekiyorsun, çekmiyorsun falan filan demeyin arkadaşlar. Yani yorumlarda görüyorum. Hani güncelleme, güncelleme. Güncelleme yok arkadaşlar. Zaten olsa ilk çekecek insanlardan bir tanesiyim. O yüzden şu anlık bekliyoruz. Herhangi bir açıklama da yapılmadı Zuuks Games'ten. Hatta oyuna girmeden önce tekrar bakayım, kontrol edeyim dedim. Bir açıklama yapılmış mı diye. Ama herhangi bir açıklama yapılmamış. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Güncelleme hakkında bu kadar bir şey söyleyebilirim. Ha gelecek evet, ama dediğim gibi tarih net değil. Hatta tarih hiç belli değil. O yüzden bekliyoruz. Şu an e, Truck Simulator'la uğraşıyorlar diye biliyorum ben. Truck Simulator'a bir iki tane daha Scania ile anlaşmaları olduğu için bir iki tane daha araç gelecek ve güncelleme yapılacak diye biliyorum. Şu aracı yıkayayım mı? Yıkamayayım, boş ver. Diyebiliyorum. Bunu da bilgisini vereyim. E, Truck Simulator'a dediğim gibi güncelleme geldi. Bunun videosunu çekecektim. Ancak e-mail'de oluşan bir hata yüzünden bunun videosunu çekemedim arkadaşlar. Komple bir uygulamayı tekrar silip yüklemem gerekiyor. Hatta belki bilmiyorum, BlueStacks'ten de komple şey yapabilirim, kapatabilirim. Çünkü BlueStacks çok yoruyor bilgisayarı. Başka bir farklı bir şeye geçebilirim. Bunun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Sonra abi yok niye öyle oldu, yok niye böyle oldu demeyin lütfen. Olay tamamen bu. Güncelleme geldiği an direkt videosunu çekip akşam bile olsa atacağım arkadaşlar. Bunu size sözünü veriyorum. Herhangi bir sıkıntınız yaşam olmasın bu konuyla ilgili. Bu arada yeni yeni oyunlar aldım arkadaşlar. Euro Truck aldım. Ee, yayınlarda bunları oynayacağız bu arada. Hızlı geç burası mı kanka? Geçelim. Yayınlarda bunu oynayacağız arkadaşlar. Euro Truck veya farklı oyunlar oynayacağız. Bu arada yayınlar Kick'te başladı arkadaşlar. Daha doğrusu bu akşam başlayacak diyebilirim. Bu akşam Kick'te yayınlarımıza başlıyoruz. Ee, yarından itibaren açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar linkini. Oradan da katılabilirsiniz. Ee, bana destek olabilirsiniz. Gelin arkadaşlar, yayınlarda farklı farklı dediğim gibi oyunlar oynuyoruz. O şekilde bir şeyler yapacağız. Güzel olacak. Çok güzel günler bizi bekliyor. Bu arada beş yüz aboneye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bundan dolayı çok teşekkür ederim. Abi şöyle hızlıca bir iki gün içinde yok mu beş yüz abone yapmamız? Hemen anında tak diye. Yaparız bence ya. Size güveniyorum arkadaşlar. Paylaşın. Videoyu paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla, kardeşinizle, çevrenizde, Discord gruplarınız varsa Discord gruplarına, WhatsApp gruplarına atın arkadaşlar. Gelsinler, abone olsunlar.
Videoları beğensinler, izlesinler. Ya böyle böyle büyüyeceğiz. Hep beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Ailemiz zaten büyüyor. Discord sunucumuzda şu an yirmi beş otuz kişi var. Gelin Discord sunucumuza katılın. Beraber oyunlar oynayalım. Yani her akşam olmasa da arkadaşlar ben genelde geceleri giriyorum Discord'a ve farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Kuskustak falan oynuyoruz. Ya bunun da bilgisini vereyim. Dediğim gibi sunucumuz açık. Herkese yerimiz var. Herkes gelip orada da sohbet, muhabbet edebilir. Bedava arkadaşlar. Play Store'dan indiriyorsunuz zaten Discord'u. Kendinize bir isim buluyorsunuz. Tag buluyorsunuz. Açıyorsunuz. Ondan sonra bizim sunucumuza katılıyorsunuz. Bu kadar basit, easy yani. Bedava. Bedava şeyleri kullanın arkadaşlar. Lütfen ya. Gözünüzü seveyim. Kullanın böyle şeyleri. Bunlar ayrıcalıktır yani. Varsa kullanacaksın abi. Varsa kullanacaksın. Ben onu bilirim, onu söylerim yani. Sunulmuş böyle şeyler. Kullanın yani. İleride paralı olursa üzülürsünüz valla. Ben aşkı olsun, önceden sevgilim. Ee, farklı bir şey var mıydı arkadaşlar? Yorumlarda birkaç tane daha yorum gördüm ama şu an tam olarak aklımda yok fazlası. Ee, genelde güncelleme hakkında video istemişler. Ee, veya işte farklı yerlere git abi gibisinden bir şey istemişler. Videolar istemişler. Yani dediğim gibi yollar bakın Türkiye'de de aynı, burada da aynı. Sadece tek fark eden yeşilliği, işte çöl, çöl bir yere gidiyorsak çölü. Tek değişen şeyler bunlar yani. Ben de çok isterim farklı farklı yerler görmek. Hatta bir önceki videomda mı iki üç önce video öncesinde isyan etmiştim. Artık şu yolları değiştirin gibisinden. Çünkü hep aynı yollar, hep aynı yollar, insan sıkılıyor. E, işte Brezilya'da şunlar farklı mesela arkadaşlar. E, tek farklı olay bu yani. Dediğim gibi yolların hepsi aynı, sadece şeyler değişiyor. İşte bazı görseller, bazen evler değişiyor bazı şehirlerde, yerlerde, ülkelerde. Ama farklı bir şey yok yani. Bunun bilgisini vereyim. Ondan dolayı bana sinirlenmeyin arkadaşlar. Bana kızmayın. Abi farklı yerlere git farklı. Ben de çok gitmek istiyorum farklı yerlere. Adamlar zaten altın sağ olsunlar. Ne veriyorlar ne başka bir şey yapıyorlar. Reklamlardan altın kasmaya çalışıyoruz. E kastığımız kadarla da bu kadar oluyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Maalesef üzgünüm. Ama halledeceğiz be, halledeceğiz. Dediğim gibi Euro Truck falan da indirdim. Euro Truck falan da başlayacağım. Belki Truck Simulator'ı artık atmayabiliriz. Belki güncelleme geldikçe böyle videolarını çekeriz. Size bilgilendirmek amaçlı. Ne oldu lan? Lastik patladı. Tamam. Şöyle dörtleri yak abi. Gidelim lastik. Şurada lastikçi var. Tamirat var daha doğrusu. Dediğim gibi güncelleme videoları geldikçe artık videolarını çekerim arkadaşlar. Artık Euro Truck'a yavaş yavaş geçelim abi. Yeter. Keşke böyle direksiyon setimiz falan olsaydı ama maalesef şu an direksiyon setimiz yok. Onu alacak paramız da yok. Fakiriz fakir. Şu YouTube kanalı bir para kazanmaya açılsa halledeceğiz her şeyi de. Açılmadı bir türlü.
Hallederiz be inşallah hep beraber. He? Beraber tamir et be sana zahmet ya arabayı. Her yerde yirmi beş T L de olmasın be kardeşim. Biraz arttırın bari. Şehirlerde farklı farklı fiyatlar alın bari be. Sen varsın yangın yeri gönlümde. Uzun süredir tekerimiz patlamıyordu bizim ha. Vallahi uzun süredir patlamıyordu. Şunun sesini bir tık kısabilir miyiz? Kıssan evladım. Tamam. Böyle kal. Şurada hemen benzinliğe bir gireceğim arkadaşlar bu arada. Şu arabayı bir yıkatacağım. Arabamız temiz olsun abi. iki yüz doksan kilometremiz var. Sonra ben sinirleniyorum. Agresifleşiyorum. Hiç gerek yok. Yanlış girdik bu arada. Neyse. Ananı avradım. Nasıl vurduk lan biz oraya? Lan git tamam. Yanlış girdikten kasıt arkadaşlar yan şeye değil yani. Şu taraftan gelseydik daha rahat olabilirdik. Oo. Bu oyunda iki üç tane manevra yapmayı hiç sevmiyorum bu arada. Tek seferde girmek daha zevkli. Aynen bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar arabamız yıkansın. Geliyoruz. Let's go. Okey, arabamız da yıkandı abi. Şöyle yavaştan çıkalım. Çarpmayalım, çarpmayalım. Teşekkürler. İyi çıktık, iyi çıktık. Tamam, tamam. Sizin de umarım gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Dediğim gibi ilk videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar iki gündür video gelmiyor. Teknik aksaklıklardan dolayı. Ee, bir de ailemi görmem gerekiyordu. <laughs> O yüzden bir eve uğramak zorunda kaldım. Eve uğrayınca da mecbur bir iki gün kalıyorsunuz. Uzakta yaşayan arkadaşlar bilir. O yüzden video çekemedim. Ben daha doğrusu dün bir tane video çektim arkadaşlar. Kamerası bir şekilde yapacaktım. Ama Allah'ın belası O B S'te bir sıkıntı çıkmış. O yüzden videoyu çekmemiş gerizekalı. Ee, o yüzden o video piç oldu. Ben dedim ki böyle atacağıma hiç atmam daha iyi. Çok çirkin görüntüler olmasın. <laughs> O yüzden hiç atmadım arkadaşlar. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Sağ hızlı geçiş. Ananı avradını. Burada bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben şöyle bir hatta şunlara bir yemek basayım ya. Dur.
Sayın konuklarımız, servisimiz başlamak üzeredir.
Yemek verirsinler. Acıktılar adamlar. Tamam.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis açmanız önemli rica olunur.
İki tane servisimiz daha var bu arada.
Afiyet olsun.
Hiç yemek vermedik bunlara. Bok yesinler. altı yüz kilometrede ne mi yiyecekler? Çok fazla da zarar arkadaşlar. Çok yemeğe de gerek yok. Şuradan geçeriz. Hop. Yani güncelleme hakkında arkadaşlar farklı bir bilgi yok dediğim gibi. Olduğu zaman her türlü videosunu çekeceğim zaten.
Ama gelecek yani büyük bir güncelleme gelecek. Bunun hakkında bunu söyleyebilirim en azından. Büyük bir güncelleme bekliyor bize. Ama ne zaman Allah bilir artık. Zuuks Games <laughs> ne zaman yaparsa o zaman da biz de girip bakacağız. Ya ben de arkadaşlar sizin gibi kullanıcıyım. Böyle sponsorlu videolar falan çekmiyoruz yani. İzliyorsunuz diye, seviyorsunuz diye ve ben de seviyorum diye oyun oyun oynuyorum ve videosunu çekip atıyorum. Böyle herhangi bir sponsorluğumuz vesaire bir şeyimiz yok. O yüzden şu an böyle devam edeceğiz. Güncellenene kadar halledeceğiz be. Bu aralar Brawl Stars giriyoruz arkadaşlar. Brawl Stars videoları güzel olmaya başladı, izlenmeye başladı. Güzel güzel videoları beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim bundan dolayı. Daha fazla yorum arkadaşlar, daha fazla etkileşim. YouTube bizi öne çıkartıyor bu şekilde, biliyorsunuz zaten. Destek bu şekilde verebilirsiniz. Sizden para pul isteyen yok zaten, biliyorsunuz. Her şey bedava arkadaşlar. Takip etmek de, abone olmak da, ee, ne bileyim beğeni atmak da, yorum atmak da, bunların hepsi bedava arkadaşlar. Bu şekilde destek olabilirsiniz bana. Şimdiden thank you. Thank you, thank you brothers. Ananın ki kanka, ananın ki. Mal. Ya böyle şoförlük yok ya. Ya bu aptallıktır, bu şoförlük değil bu.
Sayın konuklarımız,
Adam yanından geçiyorum, adam bana gerizekalı vuruyor ya. Ya böyle bir şey var mı ya?
getirip
Böyle bir şey olabilir mi? Bana o zaman topuna bir şey yapıyorsunuz ya.
rica olunur. Afiyet
Bu arada arkadaşlar Türkiye milli takımını tebrik ediyorum gönülden. Mükemmel bir futbol oynayarak mükemmel işler yapıyorlar. Çeyrek finalde de umarım Hollanda'yı geçeriz ve yarı finale kalırız. Yarı finalde de büyük ihtimalle İngiltere rakip olur diye düşünüyorum. İsviçre'yi İsviçre zorlar ama İngiltere gelir diye düşünüyorum. Umarım yarı finale kadar çıkarız. Sahip çıkın arkadaşlar. Böyle saçma saçma gerizekalı gerizekalı insanların yorumlarını görüyorum. Yok o oyuncu şöyle yapmış, yok bu oyuncu böyle yapmış, yok şu şöyle oynamış, yok şu kötü oynamış. Arkadaşlar bu çocukların hepsi bizim. Bu arkadaşlar hepsi bizim evlatlarımız. Yani Türkiye bayrağını orada temsil ediyorlar, anladınız mı? Salak saçma insanlara inanıp da ya ben ne bileyim inanıp da kastım şu yani, saçma saçma insanların yorumlarıyla gidip yorum yapmayın. Ya bu insanlar bunları okuyorlar, görüyorlar. Görmediklerini falan sanıyorsunuz ama görüyorlar. O yüzden sahip çıkın abi. Adamlar yapıyorlar, oynamaya çalışıyorlar. Bu sadece futbolla ilgili değil bu arada. Voleybol da bu şekilde. Kadın voleybol takımımız arkadaşlar şeye çıktı. E, olimpiyatlarda boy gösterecekler. Maçlar başlayacak. Onlara da aynı şekilde gidin destek verin. Ne bileyim maçları izleyin. Veya ne bileyim gidin Instagram'dan vesaire destek mesajları atın. Ya böyle şeyler yapın. Böyle şeyler güzel şeyler. Türkiye'de yaşıyoruz. Ya düşmanlığa gerek yok. Toksikliğe hiç gerek yok. O yüzden gidin abi insanlara destek verin.
Bu tarz olaylarda her türlü destekte bulunun. Toksikleşmeyin. Gerizekalı, gerizekalı davranmayın yani. Bunu size söylemiyorum bu arada. Bunu genelleme yapıyorum arkadaşlar. Gerizekalı gibi davranan insanlarımız çok çünkü maalesef. Gerek yok. Yok Arda kötü oynamış. Abi Arda sürekli her maç güzel oynamak zorunda değil. Yani böyle bir kaydı da yok. Messi de her maçını düzgün güzel oynamadı yani, anladınız mı? Veya Ronaldo veya farklı X bir insan yani. Bu çocuklar insan yani. Ona göre davranın. Biraz siz de insan olun. Toksik diyenler size söylüyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzere.
Neyse çok da sinirlenmeyeceğim. Yayın hakkında, yayında zaten bunların hakkında bol bol konuşacağız arkadaşlar.
Koltuklarınızı servis yapımlarımızı açıyoruz.
Biliyorsunuz ben spor severim.
Bol rica olunur.
Hele ki futbol daha çok severim.
Afiyet olsun.
Ben bütün sporları izlerim. Basketbol, voleybol benim için fark etmez. Ya futbol tabii başka yerde, voley, basketbol da başka yerde. Ama hepsini izlemeye çalışıyorum. Hepsine destek vermeye çalışıyorum. Bunun hakkında zaten yayınlarda dediğim gibi bol bol konuşacağız arkadaşlar. Şöyle abicim geldik. Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun. Ne diyorlar lan bunlar? Neyse goodbye diyelim. Bizim İngilizce, bizim Brezilyaca yok. Goodbye goodbye. Allah'a emanet arkadaşlar. bin altı yüz lira eksi iki yüz on üç iyi. Böyle çok iyiden beş yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Güzel, keyifli bir video oldu yine. İkinci videomuz da mükemmel oldu. Dediğim gibi videoyu kapatmadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şurada hemen ödüllerimiz varsa onu da alacağım. Ondan sonra kapatacağım bu arada. Kış etkinliği halen daha bitmemesi. Aa yeni başlamış bir de. Oğlum yaz etkinliği olarak getirseydiniz bari. Kış etkinliği ne? Manyak mısınız? Neyse yapıyorlar böyle şeyler. Böyle şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Şunları al. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu kapatmadan önce beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.